Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, Skywars oynayacağız. Sonoyuncu serverindeyiz. Eğer Sonoyuncu'ya siz de gelmek istiyorsanız Sonoyuncuların ay, Sonoyuncu'nun sitesine girip kayıt olup Sonoyuncu şeyinizi indirip, yani Sonoyuncu Launcher'ı indirip siz de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Skywars'ın burasında boş bir yerler var. Oralarda geziyoruz. Çok güzelsin. Atla! Woo, çok güzel. Evet, yine doğduk burada. Atıyor buraya hemen zaten. Arkadaşlar ben Sonoyuncu'yu çok seviyorum. Yani çok güzel bir server. Hep Sonoyuncu da artık videolarımı çekeceğim arkadaşlar. Bazı oyunlarımı bazen şeyde de çekebilirim. Yani başka serverlerde de çekebilirim. Ee, konumuz e, Sonoyuncu ile ne zaman tanıştın arkadaşlar. Yani Sonoyuncu server ile, ile ben iki bin on üçte tanıştım arkadaşlar. üç yıldır mı oynuyorum? Evet, üç yıldır oynuyorum. Arkadaşlar Sonoyuncu gerçekten ben ilk Sonoyuncu'ya girdiğimde creative falan çok değişikti. Arkadaşlar sonra spam falan değişti işte. Çok güzel e, Build Battle falan eklendi. Çok güzel bir server oldu arkadaşlar. Herkes de artık Sonoyuncu'yu biliyor. Bilmeyenler varsa da çok güzel bir server öneriyorum arkadaşlar. Ee, şimdi e, benim ilk Sonoyuncu'daki arkadaşım kimdi? Melisa e, diye bir tane arkadaşım var benim. Onunla tanıştım. Aile kurulur diye gittim ona. Tıpa attım. Ondan tanıştık. Spike'la falan görüştük. Sonra da iki bin on altıya kadar arkadaşız. Hala da arkadaşız arkadaşlar. Orada mı atıyorsun sen bana? Sonoyuncu eskiden çok iyi de diyemem, kötü de diyemem. Orta arkadaşlar Sonoyuncu eskiden. Hemen şu giyelim. Gerçekten çok güzel bir server haline geldi. İşlemenizi öneririm. Oynamanızı da öneririm. Ya adam. Ne senin? Ya fotoğraf çektim, bu ne ya? Arkadaşlar Sonoyuncunun lobisini göstereyim isterseniz. Lobisi burası. Creative var, Skyblock falan var işte. Siz gelince bakarsınız. Ben hemen gireyim. Şuna girelim.
Dediğim gibi Melisa diye bir arkadaşım var. O çok cana yakın bir arkadaş. Onun kanalının linkini aşağıda bulabilirsiniz. Kanalını kapatıyorum diye bir tane video çekti ama bilmiyorum. Hala video çekmeye devam edecek galiba. Öyle umarım. Çünkü takip, takipçileri e, onun kanalı kapatmasını istemiyor. Çünkü çok güzel bir kanal arkadaşlar. Challenge'lar falan yapıyor. Ona da abone olmanızı öneririm. Sonra ikinci son oyundaki arkadaşım benim Ela, yani kuzenim olan Ela. O son oyuncuya iki bin on dörtte mi katıldı yani bilmiyorum. Lan adam içimden gider misin? Allah Allah. Sonra e, Ela'ya da hesap açtıktan sonra Ela da son oyuncuyla tanıştı. Ve biz de onunla Minecraft'ta oynadık falan. Video falan çektik yani. Ama ona eski kanalımızı çekmiştik. Benim eski kanalım var. Sude Oyunda Kutlu diye. Onu Sude Oyunda yazınca aşağılarda bulabilirsiniz. Ama abone olmayın. O çünkü kanal artık kapatacağım. O da gerçekten güzel bir kanaldı. yedi abonesi var şu an ama hiç uğraşmayacağım. Benim bu kanalım yeter bana. Hemen şöyle demir kaskımızı giyelim. Bunları da giyelim. Elmas bot çıktı. Tamam. Adamlar hemen burada geliyor arkadaşlar. O yüzden hazırlıklı olmanız gerekiyor. Adam da adasından çıkmamış. Tamam. Hemen gidelim. Adam A F K. Ah, adamın eşyaları gitti. Buradakini almış mıdır? Almamış. Yes. Yes, come on baby. Hemen şöyle. Buradakini almıştır herhalde. Almış. En üsttekini belki kaymıştır. Oyun başlayınca. Yok, kaymamış. Evet arkadaşlar. Oo, adam böyle. Hemen şurada ineceğim. Ah be, suyu koyamadım ya. Dur, niye demir bot aldım ben? Hemen şuradan bir tane elmas kılıç yapalım. İki tane elmasımız var. Yaptık. Tamam, alalım onu. Şu demir kılıcı atmayalım. Belki elmas kılıcı yanlışlıkla atarız falan. Onu kullanırız. Hemen ortaya gitmemiz lazım. Arkadaşlar team olanlar da var. Onlardan gıcık yapıyorum. Bence kendiniz oynasanız daha mantıklı olur. Hemen şöyle alalım. Golden Apple da alalım ya. Çakmakta. Hepsini alalım. <laughs> Şuradan inelim.
Evet. Oy, full elmas set olduk arkadaşlar. Hadi bakalım. Oy, seni gidi. Arkadaşlar öleceğim galiba. Hadi hadi hadi. Adamın üç kalbi kaldı, hadi ya. Adama vurulmuyor ki ya. Bu ne? Adama vurulmuyor yani. İnşallah ölürsün. Dualarım kabul olur. İnşallah. Gördüğünüz gibi burada öldür, öldürüldüm. Neyse arkadaşlar, e, Sonoyuncu da anlattıktan sonra dediğim gibi şimdi Sonoyuncu'nun e, Sonoyuncu'nun kreatifini göstereyim. Hadi görüşürüz. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi e, kreatifi bura böyle. Eskiden e, böyle falan yoktu. Şurada trambolin falan yoktu. Burada trambolin var. Arkadaşlar özel mesaj yazanlar da var. Burada benim hayran olan arkadaşlarım da var ama şu an oyunda değiller galiba. Bakayım. Evet, oyunda değiller arkadaşlar. Ee, Kreatifi böyle işte. Şurada doğuyorsunuz. Burada doğuyorsunuz arkadaşlar. Sonra arsanıza falan gidebiliyorsunuz. P-home falan yazarak. Evet arkadaşlar, Sonoyuncu'yu yüklemeyi unutmayın. Gerçekten çok güzel bir sunucu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Videoya like atmayı unutmayın.